PHP Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ulus. PHP ile Laravel 8 toplu mail yönetim uygulamamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde bildiğiniz üzere müşteriler bölümünde yeni bir müşteri ekleme kısmını birlikte hazırlamış ve post işlemini gerçekleştirmiştik. Bu bölümde sizlerle birlikte müşteri listele kısmını hazırlayacağız. Bu bölümü datatable yapısı içerisinden hazırlarken aynı zamanda seeder yapısının tanımlamasını birlikte öğreniyor olacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen müşteri listesi sayfasını oluşturmakla dersimize başlayalım. Öncelikle projeme geliyorum ve yeni bir dosya oluşturacağım. Yine aynı şekilde include klasörü içerisine sağ tıkladım. New file diyerek müşteri-liste.blade.php isminde bir tane dosya oluşturdum. Şimdi standart olan, varsayılan bazı yapılarımız vardı. Bildiğiniz gibi boş sayfa oluşturduk ancak öncelikle bu sayfada olması gereken bazı özelliklerimiz vardı. Master Blade'imizi bu sayfamız içerisine dahil etmemiz gerekiyor. Hemen müşteri ekle sayfasını açarak buradan alalım. Hiç uğraşmayalım. Şuradaki bölümü tamamen şöyle seçtim. Bakın bunu kopyaladım. Müşteri liste kısmına ekledim. Ve hemen şöyle aşağı doğru iniyorum. Şuradaki section kısmını da aynı şekilde kopyalıyorum ve müşteri liste kısmı altında buraya ekliyorum. Gayet güzel. Yeni müşteri tanımla yerine buraya müşteri listesi şeklinde başlığımızı ekleyelim. Müşteri listesi şeklinde varsayılan olarak bu sayfamız yer alsın. Gayet güzel. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle temamızı içerisine entegre etmemiz lazım. Yani datatable yapısını kullanacağımız için biz sistemimiz içerisinde bildiğiniz üzere temamız hazır tema olduğu için hazır tema içerisinde zaten birçok özellik barınıyor. Dolayısıyla biz de bu sayfalar içerisinde datatable isimli HTML sayfasındaki ilgili tablo yapısını sayfamız içerisine dahil ediyor olacağız. Datatable tablosunu arkadaşlar toplu mailimize indirmiş olduğumuz ilgili temamız içerisindeki table datatable.html sayfası içerisinden erişiyor olacağız. Bunu bir kenara alalım şimdilik. Yapmamız gereken öncelikle ilgili bölümü entegre etmek, yani şu orta bölümdeki temel class yapılarını içerisine aktaralım. Nasıl yapıyoruz? Tekrar müşteri ekle sayfasına geliyorum. Burada varsayılan standart bir yapımız zaten mevcut. Dolayısıyla bunu şöyle yapacağım. Şuradaki, bakın şurada divimiz başlamış. Öncelikle şu üst kısmı alalım. Yani şurası üst bölümümüz. Şöyle küçülteyim bunu. Şuradaki bölüm ise div alanının açıldığı yer. Şu iki divi şöyle kopyalıyorum. Daha sonra müşteri liste içerisinde main yapısından sonra buraya ekledim ve alt tarafta bu divlerimi hızlı bir şekilde kapatayım. Bu işlemin ardından arkadaşlar tekrar müşteri ekle kısmına gelerek şuradaki bu bölümü üst kısmı şöyle kopyalıyorum. Yani şöyle açtığım zaman aslında buradaki üst alanı almış olacağım. Bunu kopyalıyorum. Tekrar müşteri liste kısmına gelerek şuraya bunu ekleyelim. Gayet güzel.
Yeni müşteri yerine buraya müşteri listesi şeklinde tekrar başlığımızı atalım ve şu alt taraftaki URL adresimiz de yine müşteri listesi şeklinde olsun. Müşteri listesi şeklinde yer alsın. Gayet güzel. Şu an ana temel yapılarımızı oluşturduk. Bir bunu çağıralım öncelikle. Bakalım sayfamız nasıl görünecek. Bu işlem için şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir route tanımlayacağız ve controller dosyamızı yine aynı şekilde bir bölümü bağlıyor olacağız. Dolayısıyla web sayfamın içerisine geldim. Hemen şuradaki get kısmını tekrar şöyle kopyalıyorum. Hemen aşağı indim. Buraya yapıştırdım. Müşteri ekle yerine şu kısma, hatta name kısmını da aynı şekilde belirtelim. Müşteri liste şeklinde belirtiyorum. İkisini aynı anda seçerken arkadaşlar bunu seçtim. CTRL tuşuna basarak bir sonraki kısma tekrar tıklıyorum. Böylece ikisini aynı anda seçmiş oluyorum Atom programında. Bilmeyen arkadaşlarımız için de bilgilendirmek istedim. Müşteri ekle yerine müşteri liste kısmındaki controller dosyamız içerisindeki fonksiyonu çalıştıracak. Müşteri liste şeklinde belirtiyorum ve hemen müşteri liste ismindeki fonksiyonumuzu oluşturuyoruz. Nerede bu dosyamız? Yine HTTP içerisinde controllers klasörü içerisindeki yönetim controller dosyamı açıyorum ve burada şöyle geliyorum, yeni bir public function dedikten sonra müşteri liste isminde ilgili fonksiyonumu oluşturuyorum. Hemen burada view nesnemizi bir include edelim. Hemen çağıralım. Ne yapıyoruz? Return diyorum. View diyerek parantez içerisinde ilgili dosyamızı çağırıyoruz. Dosyamız nerede? Include klasörü içerisinde nokta dedim. İsmi müşteri tire liste isminde ilgili sayfamızı çağırarak bu şekilde kullanacağımızı belirttik. Hemen route'umuzda zaten müşteri liste şeklinde çağırdığımız için bir bakalım gerçekten de çalışacak mı? Sayfama geliyorum. Müşteri ekle yerine müşteri liste şeklinde çağırıyorum ve müşteri listesi kısmı ilgili sayfamız içerisinde açılmış durumda. Gayet güzel. Şimdi yapmamız gereken kısım ne arkadaşlar? Buradaki data table yapısını ilgili sayfamız içerisine taşımak. Bu işlemi nasıl yapacağız? Hemen bakalım birlikte. Öncelikle toplu mail kısmı içerisinde şuradaki data table isminde, yani table-datatable.html sayfasını sürükleyerek programın içerisine atıyorum. Önce bir bunu açalım birlikte. Burada bizim için ihtiyacımız olan bazı özellikler var. Dedik ya, CSS kısımlarını öncelikle dahil etmemiz gerekiyor. Çünkü CSS kısımlarını dahil etmediğimiz için sayfamızda görüntüleme işlemi yapmaz. Dolayısıyla burada almamız gereken kısım, bakın zaten isminin de anlaşıldığı üzere datatable.bootstrap5.min.css şeklinde bir dosya var burada. Yani öncelikle bunu çalıştırıyor datatable nesnesini kullanırken. Bizim almamız gereken kısım birincisi burası. Hemen bunu şöyle kopyalıyorum.
Ve sayfam içerisinde müşteri liste kısmına geldim. Artık şu ekleyi kapatabiliriz. İşimiz kalmadı. Müşteri liste kısmına geldiğimde bunu nereye ekleyeceğiz? Bakın şurada CSS'lerimiz var. CSS'leri biz buraya dahil ediyoruz. Dolayısıyla CSS kısmının olduğu yere biz bunu ekliyoruz arkadaşlar. Asset klasörü içerisinde plugins içerisinde bir dosyamız var. Bu yolumuz aslında public klasörü içerisinde. Biz bunu biliyoruz. Dolayısıyla public klasörü olduğunu belirtmemiz için ne yapmamız lazım? Buraya şu değeri vermemiz lazım. Hemen şöyle süslü parantezlerimi açıyorum ve asset diyerek parantez içerisinde bu yolumu vereceğim arkadaşlar. Zaten bildiğiniz üzere public klasörü içerisinde asset şeklinde geliyor bakın. Burası asset şeklinde geliyor. Biz bu şekilde yol vereceğiz. Zaten biz şurada şöyle açayım hızlı bir şekilde o kısmı. Master Blade'imizi açtığımızda burada asset şeklinde bakın ilk başta bu şekilde eklemiştik. Dolayısıyla burada verirken bu yolumuzda yine aynı şekilde public klasörü dizininde olduğunu belirtiyoruz. Bunu yapmadığınız takdirde ilgili CSS'i çekmez arkadaşlar. Hata alırsınız. Şimdi link kısmını ayarladık. Tamam, gayet güzel. Tekrar devam edelim. Tekrar HTML sayfama geldim. Bakalım başka neler varmış. Tema renkleriyle alakalı bazı CSS kısımları var. Şimdilik bunları atlıyorum. Şöyle biraz daha aşağı doğru inelim. JavaScript dosyalarımız var arkadaşlar. Data table kısmını çalıştıran. Hemen onlar da sayfamızın en altında olduğu için şöyle en alta doğru ineyim ve onları da hızlı bir şekilde alalım. Zaten isminden de kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Data table kısımları var bakın şurada. Gördüğünüz gibi bu kısımları dahil edeceğiz. Ancak bunları dahil ederken datatable isminde ilgili fonksiyonu da aynı zamanda içeriye aktaracağız arkadaşlar. Çünkü biz bunları eklesek dahi şu komutu çalıştırmadığımız takdirde ilgili tablomuz çalışmayacaktır. Dolayısıyla şuradaki script dosyamı şöyle yapayım. Şöyle şu kısmı şöyle tamamen seçiyorum. Şuradaki script de dahil şöyle seçtim. Aşağıdakini almamıza gerek yok. Sadece bu alan almamız yeterli bizim için. Bunu da aynı şekilde kopyalıyorum ve müşteri liste kısmı içerisinde sayfamızda JS isimli ilgili bölüme JavaScript'lerimizi yazıyorduk. Dolayısıyla ben buraya ekliyorum arkadaşlar. Şuradaki bölüme de yine hızlı bir şekilde şöyle geliyorum. Hemen public dizinimizin yolunu burada belirteceğiz. Şöyle yaptım, slash diyerek bu şekilde dizinimizi belirtiyoruz. Gayet güzel. Buradaki ismi değiştirebiliriz arkadaşlar. Bunu tablomuzu ekledikten sonra göstereyim isterseniz. Hemen tablomuzu ele alalım. Ne yapıyorum? Hemen şuraya geldim tekrar data table kısmına ve tablomuzu bulacağız. Şöyle yukarı doğru geleyim. Şu kısım arkadaşlar table bölümünün olduğu yer, table'ımızın olduğu kısım. Bakın şurada table responsive diyor ve table id eşittir example şeklinde bir yapı mevcut. Bu yapıyı dosya içerisinde buluyorsunuz. Öncelikle bu kısmı alacağız. Buradaki table nesnemizi alacağız. Dolayısıyla şu table nesnemizin karşısındaki oka tıklıyorum ki bu alanı küçülteyim rahat alabilmek için. Çünkü biz bunu alırken aynı zamanda kart kısmını da alacağız. Yani div kısmını da alacağız. Çünkü arka tarafı sayfamız içerisinde incelediğimizde bakın arka tarafı beyaz. Bu beyaz kanvas alanını da almamız lazım.
Dolayısıyla şunu yapıyorum. Sadece table'i almayacağız biz burada. Şuradaki div'den itibaren alacağım. Şu div'i şöyle tamamen seçerek bunu buradan kopyalıyorum. Müşteri liste kısmına gelerek şuradaki yapımdan sonra, yani şuradaki üst bölümümüzden hemen sonra şuraya şöyle geliyorum. Buraya bunu ekliyorum arkadaşlar. Şu an table içerisindeki nesnelerimiz buraya taşınmış oldu. Tabii biz bunları veri tabanından okuyor olacağız. Şu an için bu nesnemizin çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Tabii şurada bir HR yapısı vardı gördüğüm kadarıyla. Hemen bir kontrol edelim. Evet, bakın şurada bir HR yapısı var. Bu HR yapısında yani bir çizgi oluşturuyor. Bu çizgiyi de buraya ekleyelim ki şablonumuzda herhangi bir sorun olduğunu görmeyelim. Şöyle sayfamızı tekrar yeniliyorum hızlı bir şekilde ve başarılı bir şekilde ilgili data table yapımız buraya taşınmış oldu. Tam istediğimiz gibi. Gayet güzel. Şimdi yapmamız gereken kısım veri tabanına eklemiş olduğumuz verilerimizi bu tablomuz içerisine taşımak. Bu işlemi nasıl yapacağız? Öncelikle veri tabanından bir verilerimizi okumamız lazım. Şu an data table içerisinde işimiz kalmadı. Buradaki data table HTML sayfasını kapatıyorum. Ve hemen ardından şu master'ımızı da kapatalım ve yönetim controller isimli ilgili dosyam içerisine gelerek burada bir komut yazacağım. Diyeceğim ki zaten biz müşteriler ismindeki ilgili model dosyamızı çağırıyoruz, alıyoruz yani. Dolayısıyla şunu yapacağım. Dolar müşteriler isminde bir değişken tanımlıyorum ve diyorum ki müşteriler isimli ilgili tabloma giderek buradaki tüm verilerimi all komutu ile hepsini getiriyorum. Yani bütün veriyi okumak istiyorum. Asıl amacım bu zaten benim. Dolayısıyla bütün veriyi okuduktan sonra artık bunu bizim ne yapmamız lazım? İlgili view'imizi export etmemiz, göndermemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz? Bu işlemden sonra, yani view dosyasından sonra şunu yapacağız. Bir virgül diyorum ve bu değeri ilgili view dosyamın içerisine compact komutu ile gönderiyorum. Compact dedikten sonra arkadaşlar şu şekilde müşteriler isimde şuradaki değişkenimizin ismini compact ile bu şekilde gönderiyoruz. Artık müşteri ismimiz tamamen başarılı bir şekilde ilgili sayfa içerisine geliyor. Ne yapıyoruz? Hemen müşteri listesi kısmına geldik ve burada şu alanları bir düzenleyelim isterseniz. Name alanı yerine müşteri, hatta sıra numarası olsun. Sıra no dedim ben buraya. Müşteri bilgisi, müşteri e-mail, müşteri telefon, işlemler şeklinde alanlarımızı açalım. Şu alanı silebiliriz. Bu şekilde ilgili alanlarımızı açtık ve bize sadece burada ihtiyacımız olan şuradaki bir tane tr alanı, bir tane satır alanı. Şu fazlalık, bunu silelim. 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 5 tane sütunumuz olacak. Şu ilk alanımız olacak. Sadece biz bunu kullanacağız çünkü. Diğer tüm tr kısımlarının tamamını seçerek silebiliriz. Bunların hiçbirine ihtiyacımız olmayacak çünkü. Şu tbody'ye kadar bunları tamamen sildim. Gayet güzel.
Hatta şöyle yapalım. Şuradaki tfoot dediğimiz tablonun footer kısmında yer alan şuradaki isimleri de aynı şekilde düzenleyeceğiz. Yine aynı şekilde şu bölümü şöyle kopyalayarak alt bölüme gelerek buradan bunu ekleyebiliriz arkadaşlar. Gayet güzel. Tamam, bu şekilde ayarladık. Şimdi yapmamız gereken tek işlem ilgili bölümü okumuş olduğumuz veriler ile değiştirmek. Ne yapıyoruz? Öncelikle bir kontrol yapalım. Eğer diyelim bakın dolar müşteriler isminde ilgili verimiz geliyor ise, yani böyle bir değerimiz var ise bu alanın çalışmasını istiyoruz. Şuraya da end if diyerek kapatabiliriz. Hemen bir for each döngüsü açalım. At dedim, for each diyorum ve dolar müşteriler ismindeki ilgili veriyi s diyerek okumaya başladım. Dolar müşteri şeklinde ilgili değişkeni atayarak tek tek okuyalım. Nerede sonlanacak bu? Tabii ki de tr'nin hemen altında at end for each diyerek sonlandırıyorum. Şimdi verilerimizi tek tek okumaya başladık. Ne gerekiyor? Şurası sıra numarası. Şimdilik ben 1 yazdım. Bunu kendimiz düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi müşteri bilgimiz geliyor. Ne tutuyorduk bizim müşteri bilgisinde? Hemen tablomuza bakacak olursak bakın ad soyad alanını tutuyorduk. E-mail ve telefon alanını tutuyorduk. Hemen geliyorum ben şuradaki kısma. Şöyle geldim. İki tane süslü parantezimi açtım ve dedim ki dolar müşteri içerisinde ad soyad alanını yazdırmak istiyorum. Bu kadar basit. Otomatik olarak ilgili veriyi bize yazdırmış olacak. İkinci alanımız mail olduğu için mail yazıyorum. Üçüncü alanımız telefondu. Telefon bilgisini belirtiyorum. Dördüncü alanımız işlemler. Burada da müşterimizi düzenleme ya da silme işlemi yapıyor olacağız. Dolayısıyla şöyle bir a href diyeyim ben buraya. Şu an için linklendirme vermiyorum. Birlikte yapacağız çünkü bunu daha sonrasında. Şöyle kapattım ve dedim ki buraya düzenle. Hemen altında şöyle şunu kopyalayayım tekrar. Buraya geldim, yapıştırdım ve buraya da kaldır diyelim. Kaldır şeklinde olsun. Şimdi buraya kadar herhangi bir problemimiz yok. Bakalım gerçekten de verimizi okuyacak mı? Verimizi getirecek mi? Şu an bir tane veri tabanımızda kaydımız var. Şöyle sayfamı hızlı bir şekilde yeniliyorum. Bir hata aldık. Müşteriler ismindeki ilgili değişkeni tanımlayamadığını bize söyledi. Hemen bir kontrol edelim arkadaşlar. Müşteriler s müşteri olarak geliyor. Burada herhangi bir problem yok. Bir controller dosyamıza bakalım. Müşteri liste, müşteriler arkadaşlar, şurayı yanlış yazmışız. Çok özür diliyorum. Müşteriler şeklinde geliyor. Müşteriler şeklinde de bu kısmı iletiyoruz. Tamamdır. Şurada bir hatamız olmuş. Şimdi tekrar geliyorum. Sayfamı bir yenileyim. Evet, başarılı bir şekilde şu an gördüğünüz gibi ilgili verimizi okuyarak buraya getirmiş olduk. Düzenle ve kaldır seçeneğimiz burada. Yeni bir veri ekleyelim isterseniz. Bir onu da deneyelim. Yeni müşteri dedim. Müşteri bilgilerini yazdım ve yeni müşteri ekle diyerek otomatik olarak yeni bir müşterinin eklenmesini istiyorum.
Gayet güzel, şu an eklendi. Şu an biz bildiğiniz üzere müşteri liste kısmına linklendirme işlemi vermedik. Şu an manuel. Dolayısıyla öncelikle manuel olarak bir bakalım. Liste kısmına gidiyorum hızlı bir şekilde ve ikinci kaydımızda başarılı bir şekilde buraya gelmiş oldu. Şimdi burada 1, 2 şeklinde sıra numarasını otomatik devam ettirmek istiyoruz. Asıl amacımız bu. Bunun için kolay bir yöntem var. Aslında bize for each çok güzel bir avantaj sunuyor burada. İndeks numarası alma konusunda olsun ve sıralama konusunda olsun güzel bir özellik sağlıyor. Şunu kullanacağız arkadaşlar. Bakın hatta şuradan şöyle geleyim. Laravel for each iteration yapısını kullanarak bu yapı üzerindeki veriyi ekleyebilir. Bu veri üzerinden aslında değeri alabiliyoruz. Bakın loops isimli bir döngümüz var. Aslında bu döngü içerisinden biz o verileri alıyoruz. Şöyle aşağı doğru ineyim biraz daha. Bakın arkadaşlar, ilgili kaynak kod içerisinde, Blade içerisinde bakın şöyle bir özellik veriyor. Loop döngüsü içerisinde, yani for each kullandığınızda siz Blade sayfasına otomatik olarak loop içerisinde bazı değerler veriyor sizlere. Nedir bu? Mesela first ya da count gibi ya da sıra numarası gibi ya da indis numarası gibi çeşitli özellikler veriyor bizlere. Bizim kullanacağımız buradaki yapımız şuradaki loop içerisindeki iteration kısmı. Ben bunu şöyle kopyalıyorum hızlı bir şekilde. Sayfam içerisine geldim ve şuradaki bir yerine ben buna loop içerisindeki iterations kısmını ekliyorum. Bakın bu loop nereden geliyor? For each içerisinden geliyor. For each ile tanımladığımızda, Blade içerisinde for each ile tanımladığımızda Laravel'in çok güzel özelliklerinden bir tanesi de bu. Varsayılan olarak loop döngüsünü otomatik kendisi oluşturur arkadaşlar. Yani kendi içerisinde olan bir şey bu. Biz kendimiz tanımlamıyoruz. Kendi içerisinde olan bir döngü. Biz bunun içerisindeki veriyi aslında buraya yazdırıyoruz. Şimdi sayfayı kaydettim. Tekrar bir daha bakalım. Sayfamı yeniliyorum. Bakın ne yaptı bu sefer? Burası 1 1 iken 1 2 şeklinde döndü. Yeni bir kayıt eklersek 3. Yeni bir kayıt eklersek 4 şeklinde. Yani bize otomatik bir sıra numarası vermiş oluyor böylece. Herhangi bir sayaç tanımlamadan, sayaç işlemine gerek kalmadan burada kendisi aslında şurada bu işlemi otomatik yapmış oluyor. Gayet güzel, bu işlemi de yaptık ve şu an müşteri liste kısmımız hazır. Hemen menümüze de linkimizi verelim, unutmayalım. Menümüz neredeydi? Data klasörü içerisindeki üst.blade.php içerisindeydi. Şöyle aşağı doğru inelim. İlgili bölümü bulalım öncelikle. Aşağı doğru indim. Müşteriler kısmında müşteri listesi menüsüne geliyorum ve şurada bir route tanımlıyorum hemen. Parantezlerimi açtım. Route diyorum. Parantez içerisinde müşteri tire liste ismini belirtiyorum. Sayfamı kaydettim ve tekrar şöyle yenileyelim hızlı bir şekilde. Müşteriler kısmına tıkladım. Müşteri listesine tıkladığım zaman da başarılı bir şekilde ilgili sayfaya erişiyor olduk.
Şimdi yapmamız gereken kısım dummy data oluşturmak arkadaşlar. Yani bir seeder tanımlamak. Seeder nedir? Seeder içerisinde biz şu an gördüğünüz gibi örnek iki tane kayıt ekledik ama çalışma esnasında programcılar olarak, yazılımcılar olarak bizler çalışma esnasında çoklu veriye ihtiyaç duyarız. Yani biz oluşturmuş olduğumuz bu programımızda birden fazla verilerimiz olsun, veri tabanına kayıtlı hazır verilerimiz olsun. Sürekli eklemek zorunda kalmayalım biz ki burada çalışırken o verilerle işlem yapalım, o verilerin başarılı bir şekilde çalıştığını görelim. Yani seeder tanımlama işlemi. Aslında seeder ve factory kütüphanesi ile bizler otomatik olarak sistemimizde dummy datalar oluşturabiliyoruz. Biz buraya rastgele binlerce kayıt ya da onlarca kayıt ekleyebiliyoruz otomatik olarak. Bu işlemi yapan, bu işlemi sağlayan Laravel'de seeder kütüphanesi var arkadaşlar. Biz seeder ve factory kütüphanelerini kullanarak sistemimiz içerisinde otomatik olarak dummy datalar oluşturuyor olacağız. Hemen onu da yaparak bu dersimizi bitirelim isterseniz. Hemen programa geliyorum arkadaşlar ve yeni bir terminal açıyorum seeder oluşturmak için. Öncelikle PHP artisan make dedim. İki nokta ekledim. Seeder diyorum. Seeder. Bir boşluk bıraktım. Bizler müşteri seeder oluşturacağımız için arkadaşlar müşteri seeder şeklinde isimlendiriyorum. Buradaki dosyamız database klasörü içerisindeki seeders isimli klasörde tutulacak arkadaşlar. Dolayısıyla öncelikle bu seeder'ımı bir oluşturayım hızlı bir şekilde. Şu an başarılı bir şekilde seeder dosyam oluştu. Bir de factory kütüphanemize ihtiyacımız var. Dummy datalarımızı kullanacağımız factory kütüphanesi. Onu da yine sayfamız içerisine dahil edeceğiz. Yine factory'ler isimli burada bir klasörümüz var. Zaten örnek tanımlama burada var arkadaşlar. Dolayısıyla biz de yine factory'ler için bir tane factory kütüphanesi oluşturacağız. Ne yapıyorum hemen? PHP artisan make dedim. İki nokta ekledim. Factory diyorum. Bir boşluk bıraktım ve bir isim vererek bir factory ismi, bir kütüphane oluşturacağım. Yine müşteri olsun, yine aynı şekilde müşteri factory şeklinde isimlendirerek bu dosyamın da oluşmasını istiyorum. Tabi yanlış tanımlama yaptık. Hemen şöyle geleyim tekrar. Şu kısma geliyorum. Factory. Evet. Bu şekilde tekrar dosyamı oluşturayım. Başarılı bir şekilde şu an dosyam oluştu. Bunu kapatabiliriz. Bu da yine aynı şekilde factory klasörü içerisinde müşteri factory isimde geldi. Burada neyi çalıştıracağız arkadaşlar? Bir modelimiz var. Model dosyamızı aslında biz burada çalıştıracağız. Hemen ilgili modelimizi sistemimiz içerisine dahil edelim. Ne ekleyeceğiz arkadaşlar biz bunun içerisine? Use içerisinde App klasörü içerisinde, Models klasörü içerisinde müşteriler ismindeki ilgili verimizi buradaki model dosyamızı içerisine ekliyoruz. Şuradaki modeli kaldıralım. Buna ihtiyacımız yok. Şimdi müşteriler ismini de bu şekilde oluşturduk ve şurada modelimize müşteriler 2 class şeklinde tanımladık. Artık model dosyamız içerisinde şurada dummy datalarımız hangi alanlara eklenecek buna bakabiliriz. Zaten örneği şuradan bakabiliriz arkadaşlar, bakın. Factory içerisinde use factory isimli ilgili sayfayı açtığımızda burada örnek bir tanımlama zaten mevcut. Şöyle aşağı doğru indiğimde bakın şurada nasıl tanımlandığını bize vermiş. Aynısını kopyalayalım. Hiç uğraşmayalım. Şu şekilde şöyle kopyalıyorum ve müşteri factory kısmına gelerek bu kısma bunu ekledim. Hangi alanlarımız var? 1. Ad soyad alanımız var değil mi? Müşterimizin isim soyisim kısmı. Faker kütüphanesi içerisindeki name alanından almış olacak zaten bunu. Mail kısmımız var. Şöyle geldim. Mail alanımız var. Aynı şekilde mail olarak kalacak. Buna da aynı şekilde dokunmadım. Bir de telefon kısmımız var bildiğiniz üzere. Telefon diyorum. Telefon içinde şöyle bir uygulama yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle geldim. Yine this içerisinde Faker kütüphanesi içerisinde tire dedim. Telefon yani phone number şeklinde belirtiyorum. Telefon numarası geleceğini belirttim. Şu iki alanımıza ihtiyacımız yok. Sadece bu üç alana veri ekleyeceğiz. Bu şekilde ilgili kütüphanemizi belirtiyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Bu şekilde kaydettik. Tıpkı şuradaki bölüm gibi biz bu alanı belirtiyoruz ve geriye kalan bu işlem, yani müşteri factory isimdeki bu sınıfımızı ilgili seeder içerisinde kullanmak. Seeder'ımızı oluşturmamız için, yani ilgili factory kütüphanesindeki oluşturduğumuz bu yapıyı çalıştırmamız için çağırmamız lazım ilgili seeder'ımız içerisinde ve bir artisan komutu kullanarak bunu çağırıyor olacağız. Ancak onun öncesinde tablomuzu başarılı bir şekilde bulması için, şimdi biz burada müşteri olarak oluşturduk ancak modelle bu eşleştiği için modelimiz müşteriler şeklinde. Dolayısıyla ismini müşteriler olarak değiştirmemiz sağlıklı olacaktır. Hemen factory kütüphanemiz içerisindeki müşteri factory kısmını rename şeklinde ismini değiştiriyorum. Yani müşteri yerine ben buraya müşteriler şeklinde diyorum. Çünkü model dosyamızın ismi de yine müşteriler. Bununla eşleşmesi gerekiyor. Ve sayfamız içerisinde şuradaki müşteri ismini de müşteriler şeklinde güncelliyorum arkadaşlar. Müşteriler factory şeklinde yer alacak. Gayet güzel. Bu şekilde tanımlamamızı yaptık. Bunu kaydettik. Şimdi factory ile işimiz kalmadı. Tek yapmamız gereken bunu çağırmak. İsterseniz database seeders içerisinde çağırabilirsiniz. İsterseniz müşteri seeder içerisinde çağırabilirsiniz bunu. Biz burada çağıralım. Zaten örnek bir tanımlama burada yer alıyor bakın. Diyor ki apps içerisinde, models içerisinde user isimli model üzerinden factory'yi çağırmış. Bu yapıyı kullanacağız. Bunun aynısını kopyaladım. Burada da çalıştırabilirsiniz. Müşteri seeder kısmında da çalıştırabilirsiniz. Buraya ekliyorum. Biz Modelimiz müşteriler olduğu için müşteriler isimli ilgili modelimizi çağıracağız. Yani modelimiz içerisindeki müşteriler içerisindeki factory toplam kaç tane kayıt eklesin veri tabanımıza? Şu an için 10 tane kayıt eklesin diyoruz. Toplam 10 tane dummy data oluşturacak bizlere ve bu şekilde kaydettik. Şimdi bunu çalıştıralım. Nasıl çalıştıracağız? Hemen terminalimi açıyorum. PHP artisan db 2.seed dedim. Bir boşluk bıraktım. Tire tire classes diyerek, çünkü biz burada müşteri seeder kısmını çalıştıracağız. Bu sayfamızı çalıştıracağız. Eşittir dedim. İsmini yazıyorum. Diyorum ki müşteri seeder şeklinde belirtiyorum ve enter tuşuna bastım. Şu an başarılı bir şekilde ilgili seeder'ımız çalıştı ve başarılı sonucunu aldık. Hemen bakalım gerçekten de müşterimiz içerisinde, müşteriler tablomuz içerisinde 10 tane farklı dummy data oluşmuş mu? Sayfamı yeniliyorum. Bakın ne yaptı? Otomatik olarak 3, 4, 5 şeklinde toplam 12'ye kadar 10 tane kaydımız başarılı bir şekilde buraya eklenmiş oldu. Yani böylece başarılı bir şekilde dummy data oluşturabiliyoruz. Sayfamıza gelip şu şekilde müşteri listesine tıkladığımızda da oluşturmuş olduğumuz dummy datalarımız burada sıralanıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde hem müşteriye örnek bir mail, örnek mailler geliyor, örnek isimler geliyor ve örnek telefon numaraları buraya geliyor arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi gayet güzel. Bu şekilde seeder'larla dummy datalar ekleyebiliyoruz. Müşteri listemizi başarılı bir şekilde hazırladık ve müşteri ekleme kısmımızı başarıyla tamamladık. Bir sonraki dersimizde düzenleme ve kaldırma işlemlerini tamamlıyor olacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.